Evet, Enes'ten bir pas. Mete tutamadı topu. Miraç, inanılmaz müdahaleler. Mete pas vermeye çalışıyor. İyi bir pas geldi. Enes'ten bir pas daha. Bilal. Bilal defansı kapatmış durumda. Kadir'den uzun bir top. Ama kimse yok. Kimse yok sayın seyirciler. Kaleci. Kaleciden de bir uzun top daha. Miraç. Ne yaşanıyor burada sayın seyirciler? Evet, Bilal. Bilal topu aldı. Bilal topu sürüyor. Bilal'den pas. Mükemmel pas. Taner. Taner atamadı sayın seyirciler. Taner vurdu, gol oldu. Gol. Evet. Turuncular 8. Sarılar 5. Evet Taner, nasıl oldu bu iş?
Hocam yatıyorlar sürekli ya.
<laughs> Evet, Kazım gidiyor. Topu avantaj. Kazım vurdu, olmadı. Olmadı. Out. Out. Marcus Thuram. Güzel. Enes'ten bir müdahale geldi. Oğuz iyi düşündü ama olmadı. Taner'den inanılmaz hareketler. Bir şey yok, bir şey yok. Mücadele. Devam. Devam. Kazım vurdu. Kazım neler yapıyorsun? Oyna. Kazım bırak. Kaleyi bir yokladı. Alp topu kapıyor. Kadir. Kadir geçebilirse. Evet, Kadir. Kadir geçiyor. Alp. Evet, Kadir'den uzun bir pas. Uzun bir top geldi. Taner kafayı vurdu, gol oldu. Gol, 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 gol. Taner. Taner, üst üste goller atıyorsun.
Hocam Kadir çok iyi şişiriyor.
Kadir inanılmaz pas.
Kadir çok iyi şişiriyor hocam. Harika Kadir.
Gerçekten. Bir Kadir farkı yaşadık. Arkadaşlar 9-5. İnanılmaz pas. İnanılmaz pas olmadı. Olmadı. Evet.
Oğlum geçen maç 6 fark yedik. 6 fark yedik biz.
İsteseydiniz
Bizim forvete ihtiyacımız yok. Defansta sakince kalır sadece. Alpalı orta sahada kim oynayacak?
Orta sahada kim oynayacak?
O sahada ben varım. Allah Allah. Hadi santrafor istiyorlar. Ali Koç gibi.
Devam. Evet.
Gol yiyen takım biraz motivasyonu düştü sayın seyirciler. Yusuf. Yusuf'tan bir şut. Kaleci. Taner. Taner golü atamadı resmen. Evet. Kazım Burak topu alıyor. İyi kontrol. Şöyle bir süzdü olmadı. Bilal. Bilal. Bilal'den iyi pas. Kazım topu kapıyor. Kazım'dan iyi pas. Mete terste yakalandı. Evet Oğuz. Oğuz topu kaptırdı. Enes. Devam. Bir şey yok. Oğuz'dan out'a gitti. Evet. Taner'den iyi gol. Evet Taner yine tehlikeli. Yine tehlikeli Taner sayın seyirciler. Kazım vurdu olmadı. Kazım vurdu olmadı. Marcus Thuram. Evet Marcus Thuram heyecana kapıldı arkadaşlar. 4-0 önde olduğunu unuttu Marcus Thuram. Evet, evet burada teknik hoca varmış pardon. Taner. Taner karşı kalenin önünde tehlikeli rüzgarlar estiriyor. Evet, Mete'den yerinde müdahale geldi. Bir pas aldı. Çok iyi bir pozisyon. Mete rakiplerini geçmeye çalışıyor. Çok iyi. Kazım. Kazım'dan iyi bir pas. Çok güzel bir olmadı. Miraç. Oğuz olmadı. Evet Kadir. Taner vuramadı. Çok güzel. Mete devam, devam. Bir şey yok. Bilal topu kaptı. Bilal evet Kazım. Kazım gidiyor. Kazım gidiyor. Olmadı. Pozisyon kaçtı sayın seyirciler. Şimdi vuruyor. Olmadı. İnanılmaz pozisyon. Çıkmadı top. Top çıkmadı sayın seyirciler. Kazım bir şut daha yine direkt. Evet. Her yolu deniyor sayın seyirciler. Oğuz. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon.
Kazım bütün yolları denedi, olmadı sayın seyirciler. Mete, Bilal. Bilal topu araya girip aldı. İnanılmaz pas. Çok güzel bir gol gelebilir. Mükemmel bir gol geldi. Alp.
10'a 5.
Evet. Fark 5'e çıktı arkadaşlar. Turuncular 10, sarılar 5. Çok iyi bir müdahale. Kazım Burak. Evet. Oğuz pas aldı. Mete, Enes. Enes'ten Mete'ye. Mete pas verecek arkadaşını aradı. Oğuz. Oğuz çok iyi hareket. Oğuz geçiyor rakiplerini. Yusuf'u da geçiyor. Çok güzel. Serbest vuruş.
Yalnız omuz o ya.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, serbest vuruş. Yusuf.
Bekle, sen bu hata çıkacaksın zaten.
Hayır, Yusuf hatalı. Şurada. Şurada. Şuraya gel.
Sayalım. Beşin ne hocam?
Evet.
Beşin ne hocam? Bir.
Yusuf'tan gereksiz bir müdahale geldi sayın seyirciler. Evet. Oyna, oyna, bir şey yok. Çok güzel. Barajı çarptı top. Bir daha vurdu, gol oldu. Gol oldu. Kazım Burak. İnanılmaz bir pozisyon. Top tam köşeye girdi. Evet, fark 4'e düştü. 10'a 6. Gel. Evet. Oyna. Çok güzel pozisyon. Fark 4'e düştü sayın seyirciler. Evet, kötü pas. Yusuf'tan çok kötü pas geldi. Kazım affeder mi? Affetmiyordu neredeyse. Out. Oyna. Evet, Muhammed topu kontrol etti. Evet, güzel bir hareket. İyi bir pas. Mete'den yine bir mükemmel bir pas daha. Çok iyi. Rakip takım yakaladı arkadaşlar. Evet, out. Çok iyi. Çok iyi bir pozisyon. Alp topu kapıyor, olmadı. Faul. Faul. Serbest vuruş.
Evet kaleci. Kaleci dikkatli. Çok güzel. Çok iyi bir top geldi. Kazım Burak kontrol ediyor topu. Bir şut daha, inanılmaz. Gol kaçıyor sayın seyirciler. Evet. Miraç. Miraç'tan yanlış pas. Bilal rakibini geçiyor. Bilal iyi pas. Güzel pas. Devam ediyor pas trafiği. Serbest vuruş. Bilal'in olduğu yerde. 10. Çok güzel bir pozisyon ama olmadı. Olabilir. Çok güzel. Güzel pas. Kadir. Kadir topu geri gönderdi. Gençler, Enes karşı takıma geçebilir mi? Bence geçsin. Çok güzel. Bilal topu saklamaya devam ediyor sayın seyirciler. Güzel. İyi bir gol gelir. Bravo kaleci. Çok iyi. Mete. Bilal'den kurtulmaya çalışıyor. Çok güzel. Devam. Devam. Kadir'den iyi bir şut geldi, olmadı. Kadir. Metehan bir ölüp bayıldı. Korner. Köşe vuruşu. Metehan bir ölüp bayıldı arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel pozisyon. Miraç. Kadir iyi yakaladı. Kadir iyi vuramadı. Bir şut daha olmadı. İnanılmaz pozisyonlar. İnanılmaz pozisyonlar.
Muhammed vurdu, olmadı. Ayağının dışıyla vurunca dışarı gitti. Evet. VAR hakemi kontrol ediyor saatini. Enes, karşıya geçebilirsin. Geç geç. Evet, maçımız bitmek üzere sayın seyirciler. Kadir yine vurdu, olmadı. Korner. Bilal. Bilal'den iyi şut gelme, olmadı. <laughs> Evet, şu iki bücür arkadaşlar ortalığı karıştırdı. Çok güzel. İnanılmaz pas. Kazım. Kazım vurdu, gol oldu. Kazım. Fark 3. Arkadaşlar son dakikalarınız. Şurası. Evet, söylemiştim. Arkadaşlar maç bitiyor. Turuncu takım kazandı.